Bana rüyalarından bahset biraz. Gelişigüzel olsa da fark etmez. Yeter ki anlat, yeter ki yaz bana, konuş benimle. Arada bilmeceler, sorular sor bana. Bırak gerçekle hayal arasındaki çizgiler silinsin. Serin nehirler gibi bana doğru ak. Sevginle sar beni, kollarına al. Yapboza uydurmaya çalışma bizi. Soluğun soluğuma, huzur esintin kanıma karışsın. Gözlerinin çehresinde kaybolayım. Unuttur bana kimliğimi. Unuttur bana her şeyi. Miski amber kokuları kaplasın, sarsın ruhumuzu. Yarınlar özgürce uzansın önümüzde. Sadece sev, benim seni sevdiğim gibi. Kimse hatalarını kabul etmekten hoşlanmaz. Kendimizi olduğumuzdan daha iyi göstermek için dolambaçlı yollar seçeriz. Ama sen daima dürüst oldun. Neysen oydun. Ben seni çok seviyorum. Beynimin kıvrımlarında yerini çoktan aldın. Değiştirmeye çalışmadın beni. Paranoyak değilim. Beni takip eden gölgeler görmüyorum. Sahipsiz sesler duymuyorum. Tehlikeli düşünceler büyüttüğüm zamanlarda sendin hep beni sözlerinle teskin eden. Hadi gel de deliler gibi sevme seni işte. Gözlerimin içine nasıl bir aşkla baktığımı belki sen de fark ettin. Ama yarım kalan hayaller kurmakta üstüme yoktur. Gözlerim tabloda tüten sigaraya odaklanıyor. Bu sigara gibi bir gün kül olup bitmen beni ara sıra tedirgin ediyor. Korkum duygularımı açığa vurmak değil. Benim korkum sadece sana fazla bağlanıp sonra kaybetmek. Yine kendimi yarım ve yalnız hissetmek. Kim doldurabilir ki yerini? Sevebilir miyim bir daha seni sevdiğim gibi? Saçma sapan suallerim hep bir bahaneydi. Sana yakın olup nefesini hissetmek güç verirdi. Peki sen de seviyor musun beni?
Seninle günlük vedalarımız hayatımın en uzun yürüyüşü oluyordu. Sabahları günaydınlarımız aydınlığım. Kaçamak bakışlarla geriye dönüp baktığımda sana anılarımız yavaşlayıp ufukta yerini alıp durgunlaşıyordu. Bu içine kapanıklığım neydi? İçinden çıkamadığım sorular neydi? Sevmek acı çekmek miydi? Sevgi acıyı içinde mi barındırıyordu? Seni ellerimle kazımıştım kalbime. Soru işaretleri çengel atıyordu umutlarıma. Ve buna rağmen senden ve sesinden vazgeçemiyordum. Söyle şimdi bana ne olur. Sen de seviyor musun beni?